Yo ben inanmıyorum hala söylediğine. İnanmıyorum da. Söylemişse de ayıp etmiştir yani. Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika, tek başıma izleyeceğim bir dur bir. Ne yazıyoruz? Çıkıyor. Oğlum yaz diyorsun da neyi yazayım? Çık nerede hani? Ay oğlum 3 ay önceki var. 3 gün önce.
Ersin gibi.
Ersinlerle karşılaştık.
Sezer gibi. <laughs> Sezer gibi.
Sezerlerle.
Vurmuşsun orada ağız şey. Miramar'da herhalde. Erangel diyecektim.
Yayında olduğunu unutmuş herhalde Cihan Bey.
Ersin gibi.
Ersinlerle karşılaştık.
Sezer gibi. <laughs> Sezer gibi.
Sezerlerle.
Vurmuşsun orada ağız şey. Miramar'da herhalde. Erangel diyecektim.
Miramar'da ne zaman karşımıza geldiler lan? Sub-Zero'larla ne zaman karşılaştık ki Miramar'da?
Ersin gibi.
Ersinlerle karşılaştık.
Sezer gibi. <laughs> Sezer gibi.
Sezerlerle.
Vurmuşsun orada ağız şey. Miramar'da herhalde. Erangel diyecektim.
Neyi?
Miramar'da. Vurmuşsun herhalde ya. Son bir
Abi biz on ya bilmiyorum sizde de olur mu?
ya. Hı.
Bak Erangel'da onlarla karşılaştık, tamam mı?
Hı.
Sonra Miramar'da gene biz onlarla karşılaştık. Erangel'da buggy ile atladım. Bak tüm takımların arasından geçtim. Ersinlerin olduğu yere atlamışım. Orada Ersin beni vurdu. Miramar'da onların son kalan adamını biz vurduk. Hep birbirimizle.
Saydı herhalde.
Aynen. Hep böyle yan yana düştük o kadar takım karşılaştık.
Şans. Sezer gibi. <laughs> Sezer gibi.
Sezerlerle.
Oğlum Sezergil'in ağzına vurmuşsun diyorsun da ulan ben adamlarla karşılaşmadım ki. Ki çok saçma bir konuşma ya, vurmuşsun ağızlarına. Yani biz arkadaşız sonuçta.
Ağzından kaçmış ya. Unutmuş yayında olduğunu. Ağzından kaçmış. Ama Allah Allah seyretmiş ha. Demek ki yayından sonra da bu tarz konuşmuş herhalde. Yok, ben ses çıkartmayacağım. Bana ne ya? Ersin'le kankalar tamam, birbirlerini seviyorlar. Ben karışamam. Ben Ersin'le arkadaşlarla karışamam kardeş. Söylemişse de söylemiştir. Yapacak bir şey yok. Ama yanlış bilgi almış yani. Bizim ağzımıza kimse vurmadı. Biz zamanında çok vurduk. Ya şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Ben kimseye laf söylemiyorum artık, tamam mı? Zannetmeyin ki korkuyorum. Allah'a şükür ben Allah'tan başka kimseden korkmam, tamam mı? Sadece saygım vardır insanlara. O da bu hani bu platformdaki insanlar değil. Kendi abime Ersin'dir, şudur budur, onun bir büyüğüdür. Babamdır, annemdir. Bunlara saygım var ve sevdiğim insanlara saygım var. Bana saygı gösterenlere saygım var. Allah'tan başka kimseden korkmam ama ben şunu öğrendim. Ben burada ne konuşursam millet demiyor Sezar. Herkes Ersin diyor. Bu yüzden prim vermeyeceğim hiç kimseye. Kimseye prim vermeyeceğim. Çünkü hani bak oğlum ben adama tava atıyorum, diyor ki Ersin Yekin'in ekibi. Lan desene Sezar. Niye Ersin Yekin yazıyorsun? Buradan prim kasıyorsun. Ya oradan prim kasıyorsun. Diyorsun ki ben prim kasmıyorum. Lan desene o zaman Sezar. Bak beni kimse tanımıyor Sezar de. İşte o yüzden bir şey söylemeyeceğim. Çünkü yine Ersin'e gidecek. Yine Ersin'den prim kasılacak. O yüzden bir şey söylemiyorum kardeş ben. Bir gün ortalıktan kaybolursam sonra tekrardan böyle Ersin'den uzak bir yayınlara mayınlara başlarsam beni kimse tanımazsa o ara herkese geçiririm lafını, tamam mı? Allah şükür benim kimseden korkum yok. Ama dediğim gibi ben Ersin'in zarar görmesini istemiyorum. Ben ne dersem Ersin'e gidecek prim. Hani oradan kasılacak. O yüzden kimseye ben bir şey demiyorum. Beni çünkü sokmuyorlar. Bak olayın içinde ben var, beni olaya sokmuyorlar. Ersin Yekin. Oğlum Ersin Yekin yok ki olayda yani. Niye Ersin Yekin? Tamam abim hani kardeşim ama prim kasmak için neden Ersin Yekin? O yüzden kimseye bir şey söylemiyorum uzun zamandır. İsmimi de değiştirdim. Böyle daha güzel. Yok lan kimse kimseyi linç etmesin. Saçma sapan konuşmayın arkadaşlar. Can bizim arkadaşımız ya. Ağzından kaçmıştır. Söylemek istemiştir o an. Belki sevmiyordur bizi.
Ay. Ya vallahi kimseyle uğraşacak zamanım yok. Vaktim de yok. Hiç şeyim de yok. Zaten spora da başlamışım var ya. Üf, öyle bir pozitifim ki. Boş verin. Götürür, kervan yürür. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Ha, şunu tekrardan söyleyeyim. Yeni videolarla ya da yeni karşılaşmalarla gelmeyin bize, tamam mı? Eskiden yaptıklarımızı bir ortaya çıkarsak konuşmaya, yani bak konuşmaya yemin ediyorum utanırlar. Ama ben kendim de söylüyorum. Şu an benim umurumda değil ki oyun. Ben çok rahat bir şekilde oynuyorum. Ölürsem ölürüm. Vurursam vururum. Benim önceki halime denk gelemiyordunuz korkudan. Şimdi arkamdan habire konuşmayın. Şu an beni bir tane bot bile gelse vuruyor. Bana önceki şeylerle gelin, önceki karşılaşmalarla tam istediğim zaman. O zaman demek ki artık karşıdaki ekipler bana ne kadar yetersiz geldiyse ben oyundan soğudum. Hep aynı. Aynı olay. Karşılaşım vuruyorum. Karşılaşım vuruyorum. O yüzden gidiyoruz arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanetsiniz. Cihan'a selam söylersiniz ya. Sıkıntı yok. <laughs> Şey dememiş zaten. Ama kimse ağzımıza vurmadı yani. Yanlış söylemiş orada bak. Başkasıyla karşılaşmış onlar.